İş Sanat Gece Gündüz'ü sunar.
Genel izleyici.
Bad Bunny'den Lizzo'ya, Sam Smith'ten Mary J. Blige'a. Müzik dünyasının enlerinin seçildiği Grammy ödülleri bu yılda Yıldızlar Geçidi'ne ve birbirinden iddialı şovlara sahne olacak. Bu yıl 65.si düzenlenecek Grammy ödüllerinde Bad Bunny, Mary J. Blige, Brandi Carlile, Luke Combs, Steve Lacy,
Like my name ain't Steve. Gave you a chance and some dopamine. Safe to say after me you
Lizzo, Kim Petras ve Sam Smith performans sergileyecek. 6 yıl sonra Renaissance albümüyle müzik dünyasına geri dönen Beyoncé'nin 9 adaylıkla damgasını vurduğu ödüller 5 Şubat'ta Los Angeles'ta Crypto.com Arena'da gerçekleşecek törenle sahiplerini bulacak.
Leave the door open.
Starting over.
You just ask the same questions every week. How's your job? Are you having any negative thoughts?
Yönetmeni Todd Phillips geçtiğimiz Aralık ayında paylaştığı görüntüyle duyurdu. Merakla beklenen Joker'in devam filminin çekimleri başladı. Filmin adının Joker Folie à Deux olacağı açıklandı. Ama o günden bugüne sinema severler filme dair yeni bir haber alamadı. Beklenen haber Lady Gaga'dan geldi. 2022'nin Ağustos ayında Joker'in devam filmine katıldığı resmi olarak açıklanan Gaga, geçtiğimiz günlerde bir fotoğraf paylaşarak sete çıktığını söyledi.
Top Gun Maverick için söylediği Hold My Hand şarkısıyla Oscar adayı olan Gaga, Instagram hesabında bir demet çiçekle fotoğrafını "Müziğin ve sinemanın büyüsü için çok minnettarım. Şimdi setteyim. Küçük canavarlara büyük sevgiler" notuyla paylaştı. Müzikal olarak çekilen Joaquin Phoenix'in başrolde olduğu Joker Folie à Deux filminde Lady Gaga Harley Quinn'i canlandıracak. Joker'le Harley Quinn'in dans eden silüetlerinin yer aldığı kısa bir teaser da yayında. Devam filminde Lady Gaga'nın nasıl bir Harley Quinn olacağı büyük merakla bekleniyor.
For my whole life, I didn't know if I even really existed.
Gotham şehrinin koruyucusu Batman'in azılı düşmanı Joker'e bugüne dek birçok aktör hayat verdi.
Oh, how delicious it is!
We'll just shake hands and that'll be it. Yeah? Yeah.
Enough from the clown!
Ta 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 ta. Let's not blow this out of proportion.
Onlardan ilki 1966'da başlayan Batman serisinde rol aldı. Cesar Romero'nun hayat verdiği Joker karakteri, bugünün Joker'inin espri anlayışının, sinir bozucu gülümsemesinin ve renkli stilinin temelini attı.
Hands off, you fool. It is for me only. Me, your merry master. <laughs>
1980'lerin sonunda Tim Burton imzalı Batman filmlerinde Joker'i Jack Nicholson canlandırdı. Burton'ın yarattığı karanlık atmosferin de etkisiyle Nicholson'ın Joker'i birçok eleştirmen tarafından sinema tarihinin en başarılı Joker'i olarak görüldü.
Tonight.
Christopher Nolan'ın yönettiği 2008 yapımı The Dark Knight'ta ise Joker için Heath Ledger kamera karşısına geçti. Aynı yıl hayatını kaybeden aktör, Joker rolünün karanlığına alışmak için kendini bir aylığına bir otel odasına kapattığını açıklamıştı.
Oh, and by the way, the suit, it wasn't cheap. You ought to know you bought it.
2019'da Joaquin Phoenix'in Joker'i de sinema tarihinin unutulmazları arasına adını yazdırdı.
You can say that again, pal.
Müzikal tarzında olacak Joker'in devam filminde Phoenix'le Gaga'nın nasıl bir performans sergileyeceği merak konusu.
Dünyanın en güzel kızı, hem kalpsiz hem kalp hırsızı. Göremezsem o güzel yüzünü öleceğim.
Senaryosunu Nalan Merter Savaş'ın kaleme aldığı, yönetmenliğini Özgür Bakar'ın üstlendiği Demir Kadın Neslican, hastalığına karşı verdiği mücadeleyle birçok kişiye ilham kaynağı olan Neslican Tay'ın hayatına odaklanıyor. Naz Çağla Irmak, İlker Aksum, Deniz Uğur filmin oyuncu kadrosunda yer alıyor.
This is your captain speaking.
The seatbelt signs have been turned on.
We just lost an engine. Losing altitude.
Gerard Butler'ın başrolünde yer aldığı Uçak, koşullar nedeniyle kullandığı uçağı bir adaya indirmek zorunda kalan pilot Brody ile yolcuların hayatta kalma mücadelesini konu ediniyor. Filmi Jean-François Richet yönetiyor.
Ben Kandamolu Ainbo. Amazon'un en iyi avcısı benim.
Jose Zelada ve Richard Klaus'un yönetmen koltuğunu paylaştığı Ainbo, Amazon'da Büyük Macera, yaşadıkları ormanın yeraltı kaynakları yok edilme tehlikesiyle karşı karşıya kalan Ainbo ve dostlarının mücadelesini anlatıyor.
Ainbo. I am known by many names. The Stabby Tabby, El Macho Gato.
Çizmeli Kedi Son Dilek, Dilek Yıldızı'nı bulmak için kara ormana doğru destansı bir maceraya atılan ve bu süreçte tek canı kalan Çizmeli Kedi'nin macerasını mercek altına alıyor. Animasyonun yönetmen koltuğunu Hanuel Mercado ve Joel Crawford paylaşıyor.
Gotta trust him. Look at those eyes.
You call that cute?
<gasps> And with the paws, it's all so cute.
Kariyerine solo olarak devam eden dünyaca ünlü K-pop grubu Blackpink'in üyelerinden Lisa, 3 Guinness rekoru birden kırdı. MTV Video Müzik Ödülleri'nde ilk solo K-pop kazananı olan 25 yaşındaki Taylandlı şarkıcı, MTV Avrupa Müzik Ödülleri'nde de ilk solo K-pop kazananı oldu. Bir süredir Instagram'da en çok takipçiye sahip olma unvanını elinde tutan Lisa, 19 Ocak 2023 itibariyle 86 milyon 300 bin takipçiye sahip K-pop sanatçısı olarak da Guinness'e girdi.
YouTube'da en çok abonesi olan grup Blackpink'le İngiltere albüm listesinde bir numaraya ulaşan ilk kadın K-pop grubu. Ve Amerika Birleşik Devletleri albüm listesinde YouTube'da en çok abonesi olan grup Blackpink'le İngiltere albüm listesinde bir numaraya ulaşan ilk kadın K-pop grubu ve Amerika Birleşik Devletleri albüm listesinde bir numara olan ilk kadın K-pop grubu olarak bir avuç rekora sahip olan Lisa, Eylül 2021'de çıkardığı Lalisa adlı şarkısıyla kariyerine tek başına devam etme kararı almıştı.
태국에서 한국 거쳐 여기까지 went for the throat. Being the greatest of all time in fantasy. 새까만 핑크빛 왕관 belongs to we. 랄리사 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 하늘 위 당당해.
Şiirlerle, şarkılarla kendini avutacaksın.
Telli Telli'den Olmasa Mektubuna unutulmaz şarkılara imza atan yeni türkü, hayranlarıyla 28 Ocak Cumartesi akşamı Hayal Kahvesi Aqua Florya'da buluşacak.
Yeniden karanlıkta bir gül açarken aşk yeniden.
Derya Köroğlu öncülüğünde grup üyeleri en sevilen şarkılarını yorumlayacak.
Kumsalların deliliği aşk yeniden.
Aşkımı elimden alan Almanya, inan ki her şeyin yalan.
Wo spielt sich nun konkret die Szene ab?
AKM Yeşilçam Sineması'nda 31 Ocak'a kadar prömiyerini Berlin Film Festivali'nde yapan Aşk, Mark ve Ölüm belgeseli gösterilecek.
Altın yıllar.
Ortalıkta bir paralar havada uçardı, dökülürdü yani o zaman.
Cem Kaya imzalı belgesel, Almanya'daki Türk göçmenlerin, çocuklarının ve torunlarının yaşattığı bağımsız müzik kültürünü benzersiz bir hikaye ile beyaz perdeye taşıyor.
Oh Germany, oh Germany, du tust mir manchmal weh.
Sesim bende bir yabancı gibi şaşarım.
Yazdığı şarkılarla müzikte kendine özgü bir yer edinen Cem Adrian, 29 Ocak Pazar akşamı Maslak Unique Hall'da konser verecek.
Ararım.
Milyonların hayran olduğu Küçük Prens, sömestr tatili boyunca Maximum Unique Box'ta seyirciyle buluşuyor. Illusionist Dijital Sanat Stüdyosu tarafından çağdaş sahne teknolojileriyle yeniden uyarlanan Küçük Prens, Bir Dostluk Hikayesi BKM organizasyonuyla 5 Şubat'a kadar izlenebilir. Rüyalar Gerçek Olsa'dan Mavi Boncuğa, unutulmaz şarkılarıyla Türk müzik tarihine damga vuran Emel Sayın, 31 Ocak'ta Zorlu PSM'de hayranlarıyla buluşacak.
Kız sen İstanbul'un neresindensin? Kız sen İstanbul'un neresindensin?
2023 Oscar ödüllerinde 7 adaylığa layık görülen The Fabelmans'ın yönetmeni Steven Spielberg, gişe filmlerinin Oscar'da kendine yer bulabilmesi üzerine konuştu.
Okay. You want three or you want two? Three. Okay.
En iyi film kategorisinde Top Gun Maverick ve Avatar The Way of Water'ın da olmasını değerlendiren usta yönetmen, bu hepimizin kutlaması gereken bir şey. Christopher Nolan'ın The Dark Knight'ı bugün olsa kesinlikle en iyi film Oscar'ına aday gösterilirdi dedi. İsviçre'nin önde gelen müzelerinden Kunsthaus Zürich, geçen yıl binada meydana gelen bir yangının ardından 700'den fazla eseri restorasyona gönderdikten sonra iki önemli eseri kaybetti. Müze, Robert van den Hecke'nin Soldiers in the Camp ve Dirk de Brey'in Daffodils and Other Flowers in a Glass Vase on a Marble Slab isimli tabloları için bir kriz yönetimi ekibi oluşturdu. Sabancı Üniversitesi Sakıp Sabancı Müzesi'nin bahçesinde 13 Eylül 2022'de yerini alan Agnes Denes'in mekana özgü eseri Yaşayan Piramit, yaşam döngüsüne bahar ve yaz aylarında da devam edecek. Eser, İstanbul'un kent florası içinden seçilen ve farklı cephelerindeki güneş ve gölge miktarına göre yerleştirilen bitki ve çiçeklerden oluşuyor.
Arjantin 1985 filminin oyuncularından Claudio de Passano 65 yaşında hayatını kaybetti. Ölüm haberi Arjantin Oyuncular Derneği'nden yapılan açıklamayla kamuoyuna duyuruldu.
Deportivo, es un hombre
65 yaşında vefat eden aktör, 2022 yapımı Arjantin 1985 filmiyle gönülleri fethetmişti. Passano'nun oyun yazarı Carlos Somigliana'yı canlandırdığı film, en iyi yabancı film dalında Oscar'a aday gösterilmişti.
Por otro lado, entonces.
¿Dónde?
Chicos. Sí. ¿Y si los funcionarios de carrera no quieren?
Entonces traemos a los que no tienen carrera.
Bu hafta İspanyol Edebiyatı'nın en önemli isimlerinden birini konuşuyoruz. Juan Rulfo. Aslında 3 kitabı yayınlanmış.
Evet.
Fakat hem kendinden sonra gelen edebiyatçılar için hem de o dönemde çok büyük bir etki alanı yaratmış.
Evet.
Aslında belki Gabriel Garcia Marquez üzerindeki büyük etkisinden söz edersek okuru olanlar hemen hatırlayacaktır. Çünkü 100 yıllık yalnızlık eğer Juan Rulfo olmasaydı belki de yazılmayacaktı deyip buradan bırakayım sözü.
Aslında Juan Rulfo'nun olmayacaktı, evet.
Nasıl bir etki alanından söz ediyoruz?
Şimdi
Neydi ilişki?
dünyanın belki en az yazmış yazarlarından birisi.
Evet, evet.
Alvaro Mutis başka bir Latin Amerikalı yazar. Marquez'e diyor ki tıkandım bittin artık diyor yani.
Meşhur yazar tıkanması.
Evet, meşhur yazar tıkanmasını yaşıyor Marquez. Diyor ki sana bir kitap vereceğim diyor, ona bir bak istersen falan diyor. Pedro Paramo'yu veriyor. Juan Rulfo'nun, evet, <laughs> olağanüstü bir roman tabii.
Çok büyük kitaptır.
Pedro Paramo'yu okuduktan sonra Marquez artık eski Marquez değildir.
Hı hı.
Bu ayrıntı çok bilinmez dünyada ama bu iş gerçekten böyledir. Bazı kitaplar hakikaten birçok şeyi birden harekete geçirebilir bazı yazarların zihninde.
Hı hı.
Bir kere teknik olarak bir şeyi çözebilir ki Pedro Paramo'nun ben de hasbelkader bir yazar olarak tekniğinden faydalandığım bir romandır. Çünkü fragmanter bir metin bu.
Evet.
Ve bir kaleidoskop gibi ya da rastgele bir yerlere tutulup unutulan kamera gibi, ama o kameramanın büyük bir tasvir, betimleme gücü olacak.
Ve geçişler.
Geçişler olacak, evet.
Konu değişir.
Konu değişir, zaman da değişir.
Evet. Zaman da değişir.
Bu bizi nereye götürür? İki büyük damarı var zaten Juan Rulfo'nun. Bir, stream of consciousness, yani bilinç akışı geleneğine bağlanır bir taraftan.
Bilinç akışı.
Fakat onu özgün kılan şey şu. Çocukluğundan itibaren dedesinden, ninesinden dinlediği yerlilerin şarkıları, ananeleri, masalları, darbı meselleri.
Marquez için de öyle.
Tabii Marquez içinde.
O coğrafyanın bir aslında hediyesi.
Ama şimdi Marquez'inki, evet, Marquez'inki özgün olmayabilir. Marquez onu kullanmayı mesela Juan Rulfo'dan öğrenmiş olabilir. Biraz önce anlattığımız olayı da hatırlarsak. Önemli değil. İkisi de olağanüstü kullanıyor.
Evet.
Burası kesin tabii. Juan Rulfo bu yerli inanışlarını, özellikle ölüm temasını, ölüm ama şöyle söyleyelim, bu yerli inanışlarını tevarüs ettiğinde, istismar ettiğinde olumlu anlamda ortaya büyülü gerçekçilik çıkıyor.
Evet.
Çünkü ölümle çok barışık bir kültür.
Evet.
Eski Aztek, Maya,
Hurafe var, inanışlar var.
tabii bizim hurafe dediğimiz onlar için bir tecrübe, ruhsal tecrübe ama.
Evet. Doğru.
Çünkü
Mistik bir yanı var zaten tabii.
Roger Garaudy'nin o metnini hatırlayalım. Afrikalı için dans ibadetin kendisidir. Ancak terk ettiğinde dans etmiş olduğunun farkına varır. Çünkü o pür bir tecrübedir der.
Hı. Doğru.
Gerçekliğin kendisidir o. Şimdi bunu Latin Amerikalı yazarlar çok büyük bir kavrayışla edebiyata aktardılar. Bir kere bu çok dikkat çekici bir şey.
Evet.
Yani büyülü gerçekçilik dediğimiz şey aslında bir varoluş.
Ki başlangıcı zaten Rulfo diye kabul etmek lazım artık, değil mi?
Tabii, tabii. Ya Rulfo bu işin babası yani, gerçekten de hak ediyor.
Evet, evet.
Dünyada bilinç akışı kanonu sayıldığında nedense Juan Rulfo'dan bahsedilmez ama çok büyük hakkı yenir. Çünkü hem bilinç akışını hem büyülü gerçekçiliği aynı kitapta ve 95 sayfalık bir romanda bu kadar büyük bir estetik düzeyde harmanlamış olması bize şunu anlatıyor.
Hı.
Dünyada hakim edebi kanonların Juan Rulfo'yu görmezden geldiği, gelmek istediği gibi bir sonuca yol açıyor şahsen benim zihnimde.
Hı. Bilinirliği konusunda ne düşünüyorsun?
Çünkü az. Çünkü değil.
Marquez kadar değil.
Çünkü neden? Şöyle, çok zor bir metin bu. Yani Pedro Paramo'nun okunması çok zor.
Bu arada okuması zordu, onu hatırlıyorum. Evet, doğru.
İnsanlar bazen bıkıp bırakabilirler. Çünkü uzmanlık neredeyse gerektiren bir şey. Neden? Konular kayıyor, bir. Zaman kayıyor, iki.
Evet.
İyi de bu Faulkner'da da bu var. Zaten bilinç akışı bu demek.
Evet.
Ta bunu malum Henri Bergson'a kadar götürebiliriz. Şimdi neden böyle olduğunu yani bir gerçeklik ve varoluş problematiği, çünkü onu tartışmak lazım orada. Fakat ben bir yönetmenin tavsiyesini tekrarlamak isterim. Andrei Tarkovski'nin.
Evet.
Tarkovski'nin de malum Roma filmlerini anlamamaktan şikayet edenlere söylediği bir şeydir
Las tripulaciones de los
Evet.
kitabında.
barcos alemanes que llegaban a México.
Mühürlenmiş zamanında der ki, bir klasik müzik senfonisi dinler gibi seyredin der.
¿Cómo sabe usted todas estas cosas? Bueno, no sé, yo he reunido algunos datos y parece que este es uno de ellos, ¿no?
Evet.
Çünkü öyle okumak gerekir bazı şeyleri.
Efectivamente, tuve a mi cargo la tripulación de los barcos alemanes e italianos que se refugiaron en Veracruz en el puertos mexicanos durante la guerra.
Bazı şeyleri tadını çıkarmak, pasaj pasaj, bir temaşa zevki ile çıkarın.
¿Y usted los internaba?
Çünkü zaten Juan Rulfo da onu yapıyor.
No, no estaban internados. ¿Qué hacían?
O köye giden, babası ölmüş
Venían a la ciudad de Guadalajara como cárcel.
Hı.
ama köyde gene babasıyla karşılaşacak.
Ajá, vivían en la ciudad. Vivían en las calles de la ciudad.
Çünkü büyülü gerçekçiliğin içindeyiz.
Evet, evet. O anlatım
Hacían mucho
Öyle
gerçekten
todos y
tabii, keyfini öyle çıkarmıştır.
hem sürükleyici hem de okurun dikkatli olması gerekiyor.
Tabii. Çok zor. Evet.
O yüzden zordur.
Bir kere yerli inanışlarını bileceksin.
Evet.
Ölümün ölüm olmadığına inanan bir inanış, kültür, onu tekrarlıyor Juan Rulfo orada.
Hı. Doğru. Doğru.
Pür bir İspanyol olarak yalnız bunu yapıyor.
Teşbihte hata olmaz. Ben biraz Yaşar Kemal'i düşünürüm.
Tabii.
Çünkü o işte kırsaldaki hayat çok oraya adanmış bir anlatım ve mitler.
Tabii. Doğru, haklısın ama şöyle, çok haklısın, evet efsaneler. Fakat şöyle bir şey var, Yaşar Kemal gene de klasik.
Tabii tabii.
Eskimiş bir anlatım biçimiyle bunu yapıyor.
Tabii.
Juan Rulfo'nun yaptığıysa son derece modern bir tavır. Bir kere parçalı anlatım, bilinç akışı, tabii tabii tabii.
Bir, evet. Öncü yanından bahsetmiyorum ama tabii tabii.
Son derece avantgard bir yazar. İnanılmaz bir şey.
Hı hı.
Zaten hayatı boyunca memurluk yapmış. Ara sıra arkadaşları şikayet edermiş. Niye daha fazla şey yazmıyorsun? Vallahi memurluk yakamızı bırakmıyor falan dermiş.
<laughs> Doğru.
<laughs> Muhtemelen tembel ama daha gerçekçi bir tahmin şu. Çok müşkülpesent bir adam. Çok mükemmeliyetçi bir adam. Asla çok iyi değilse iyileri asla kabul etmiyor ve ayıklıyor. Acımıyor yani hiçbir şekilde, belli o.
Nihayetinde bugün Don Quixote'dan sonra
Tabii. Çok haklısın.
yani ilk başyapıt diye kabul edilen bir eseri var.
Doğru. İspanyolların iki gururu var zaten.
Evet.
Bir, Cervantes Don Quixote, iki, Pedro Paramo.
Evet, evet. Evet.
Biri iki cilt kocaman, <laughs> hayatınızı yer ya.
Bir 100 sayfa kadar.
Birisi 100 sayfa bile değil yani.
Türkiye'de diğer eserleri çevrilmiş, ben doğrusu bilmiyorum. Zaten iki eser.
Kızgınova'da, Kızgınova içindeki şeyleri tabii 53'te Kızgınova'nın içindeki öykülerin birçoğu yazılmış oluyor.
Var mı çevirisi? Öyküdür onlar değil mi?
Tabii 55'te de Pedro Paramo yayınlanıyor.
Hı.
Tabii şeyde, Meksika'da. Türkçe'ye de galiba çok beklemiyor. Çünkü bizim ikinci yeni zekamız dünyanın her yerinden radar gibi her şeyi topluyor.
Hı. Doğru.
Sağ olsunlar, hepsine rahmet olsun, saygıyla anıyoruz hepsini. İkinci yeni olmasa zaten Türk edebiyatı çok şey kalır, yalın kat kalır.
Bu haftalıkta Juan Rulfo'yu hatırlatmış olalım.
Evet.
Pedro Paramo hala okumamış olanlar için bir büyük tavsiye.
Evet, evet.
<laughs> Öyle diyelim ve iyi okumalar dileyelim.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.